Ya biz de diyoruz ki arkadaşlar, ulan bu insanlar ne kadar yetenekli, ne kadar becerikli. Maşallah ya, kısıtlı saatler aralığında bile içinden geçtiniz ya. Gerçekten hani biz burada biz hani bir başarı elde edelim. Efendime söyleyeyim, bu kadar saat aralığında günümüzü ona göre ayarlayalım. Ne bileyim, videoları ona göre çekmiş olalım ki bu saatlerde oyuna girebilelim diye dostlar. Yeni zirve savaşı modunda arkadaşlar, şöyle kameramı şuraya alayım. Hatta şuraya alıyorum anasını satayım. Bir şeyler başarmaya çalışıyorduk ki arkadaşlar. Biz dedik ki abi bu işte bir sıkıntı var ya. Bu işte bir sıkıntı var dedik. Neden? Çünkü nerede nereden giriyorduk lan buranın sıralamasını? Abi adamlar yani haddinden fazla. Bur- burası değil mi bunun sıralaması? Evet.
Evet, burası abi.
Evet.
Matematiksel verilerle açıklanamayacak şekilde dostlar maçlar atıldığını gördük, tamam mı? Bu arada buradaki insanların da bir suçu yok, onu söyleyeyim. Tamam, yaptıkları dolandırıcılık ayrı mesele de. Ee, <laughs> oha, burada Lune de var arası değil mi?
<laughs>
Oğlum Lune... <laughs>
Oğlum sen niye yapıyorsun ama? <chuckles>
bir şey, bir şey söyleyeceğim. Oğlum inanılmaz dolandırıcı arası değil mi?
Bak bizden bile yapanlar var.
Lune, Allah kahretsin.
<chuckles>
Arkadaşlar buradaki insanların bir suçu. Ben zaten Lune'yi görmeden onu <laughs> söylüyordum farkındaysanız. Sonra Lune çıktı önüme. Buradaki insanların bir günahı yok. Bütün hata burada kabahat P U B G Mobile'da. Çünkü buna engel olman gerekiyordu kardeşim. Yani ulan biz mevzuyu çok geç ayıktık. Lune'yle de bayağıdır görüşmüşüz arkadaşlar. En son sizin gördüğünüz videodan sonraki zamandan bir iki hafta sonra görüşmedik daha. Görüşemedik yani, öyle söyleyeyim. İmkanlar böyle el vermedi. Bir türlü denk gelemedik falan derken.
Rank kasmaya gitti.
Aynen. <laughs> Lune'ye bir şey değil mi?
<chuckles> Ulaşamıyorsun.
Ee, <laughs> bir ay içerisinde ulaşabildiğin iki gün falan. Sadece o zaman sadece o, o süreçte ulaşıyorsun, sonra rank kasıyor harbiden.
İki gün ulaşıyor sonra rank kasmaya gidiyor.
Her neyse, şaka bir yana dostlar. Ulan bakıyoruz maç sayılarına, diyoruz ki abi bak imkansız ya bu, hani olamaz böyle bir şey. Bu kadar maçı bu adam çıkartamaz. Nasıl oluyor nasıl oluyor derken abi önümüze bir şey çıktı. Duzi'nin önüne çıkmış dostlar TikTok'ta. Şu anda saat arkadaşlar, biz bilerek bu saati bekledik bu arada bu videoyu çekmek için. Ee, yani bizde açık olmamış bir saatte çekmek istedik. Şöyle ben Ahmet sağ altı bir zaman saat öğlen iki buçuk arkadaşlar, bakın. Öğlen iki buçuk, bilerek bu saati bekledik. Öğlen iki buçukta görmüş olduğunuz gibi diyor ki henüz erişilemiyor diyor, değil mi? Fakat şimdi bakın ne olacak. P U B G Mobile'ın dostlar birazdan göstereceğimiz açığı kapatması lazım, tamam mı? Bu videoda bizim sesimiz olsun abi. Bu konudan şikayetçi olan bütün dostlarımızın sesi olsun. Zaten arkadaşlar ben dün Galatasaray maçını izliyordum. Onunla ilgili story falan atmıştım Instagram'a. Zaten bana böyle mesajlar gelmişti, ben anlamadım. Gece biz muhabbeti uyandık, öyle söyleyeyim. Bakın mesela Instagram'ım benim. Burada orada gelen bir mesaj arkadaşlar. Kardeşim selamlar, bir sorun var diye başlamış. Tamam mı? Diyor ki içeriğinde sorunumuza yer verirsen sevinirim. Zirve savaşlarının saatini bekliyoruz. Onca uğraşıp win almaya çalışıyoruz. Biz de kasıyoruz dostlar. Bakın ben yani şey olmak, Hesap ne olmak üzere? Öncü, öncü üç olmak üzere mesela. Fakat başka oyuncular sunucu değiştirme yöntemiyle ranka devam ediyor. Yetkilileri sesimizi senin üzerinden duyurabilirsek ne mutlu demiş arkadaşlar mesela, örnek veriyorum en basitinden. O yüzden bu videoya birer like atmayı unutmayın ki dostlar P U B G Mobile bu konudan şikayetçi olduğumuzu anlasın, tamam mı? Şimdi olaya gelecek olursak şimdi hemen bakalım. Saati size gösterdik. Luzi şu anda bir hesapta arkadaşlar, tamam mı? Aç abicim yayın.
Verdim.
Şimdi bu hesap arkadaşlar, bakın görmüş olduğunuz hesap e, şu anda zirve savaşına girebiliyor musun diye göster. Karapaşa U Z L diye bir hesap. Henüz erişilemiyor diyor. Doğru mu dostlar? Doğru.
Evet.
Tamam. Şu anda dostlar görmüş olduğunuz gibi aynı benim hesabımdaki gibi ki olması gereken de bu, erişemiyor. Fakat şimdi Luzi bir skill basacağız. Bak, basacak bakın şimdi. Şimdi Luzi bir hareket yapacak.
Basıyorum abi.
Bu dikkatli izle burayı şimdi, tamam mı?
Bakıyorum şu an merakla.
Yani Bulut arkadaşlar yeni geldi, konudan haberi yok.
<chuckles>
Gece yoktu.
Ben bilmiyorum. Haberim yok. <chuckles>
Şimdi bak bölgeye geldi, Asya yaptı, zirve savaşına girdi bakın.
Oha!
Oha.
<chuckles>
<laughs>
Bak bunu nasıl ayarlıyor?
Nasıl lan? <chuckles>
Hani mesela Kuzey Amerika Asya falan var ya abi.
Yani evet.
Meridyenler farklı saatlerde olduğu için adamlar bunu buldu.
Şöyle ki arkadaşlar ben size söyleyeyim hemen. dört kişilik bir takımsanız dört farklı bölgeye geçtiğinizde zaten matematiksel olarak dostlar kıtalar arası güneşin doğma saatlerinden ötürü evet, herkes kendi saatinde ekibi kurup sana istek attığında yirmi dört saat oynayabiliyorsun.
Oha! Herkes saate oturuyor. <chuckles>
Bu da bir açıkçası dolandırıcılık olmuş oluyor.
Abi çok saçma.
Otomatikmen insanların hakkını yiyerek sıralama kasmış oluyorsun. Burada bunu yapan oyuncuların bir suçu var mı? Yok. P U B G Mobile'ın bunu öne, önüne geçmesi lazım. Bölgesi değişen adamla, bölgesi değişmiş olan adamla dostlar, bölgesi de iki farklı bölgeye sahip oyuncunun takım olmasını kaldırsalar konu kökten çözülür.
Tek kaldırmak değil de abi şey mesela.
Çünkü niye? Bak oğlum şöyle de bir şey var. Şimdi sen Asya yaptın ya. Sen Asya, şimdi sen mantıken Asya yapınca sen Türkiye saatinde giremeyeceksin.
Evet.
Doğru mu bunu?
Evet.
Tamam, mantıken senle benim eşleşmemi.
Evet.
Şimdi bak sen ekibi kur, bana bir istek at. Şimdi arkadaşlar bakın ben bu ekibe gittim. Bak katıl açıldı. Bunun açılmaması gerekiyor. Önüne, önüne yani çok basit yapmanız gereken şey sadece bu adam eğer Asya'daysa bu adamla ben girememem gerekiyor. Bunu yaparlarsa dostlar ne olur? İstediği kadar insanlar bölge değiştirsinler. Diğer diğer saatte giremeyecek olur. Anladınız mı yani? Sorun bunlar, evet. Başlatalım.
Abi aslında bir yöntemi daha
Biz şu an giriyoruz
Başlat
var biliyor musun?
mu?
anasını. Bak adil rekabet için ma- Aa bu ne lan?
Yok abi.
Bu yeni çıkmış ha. O kontrolden geçtik lan,
O ne ya?
Kontrol kontrolden geçtik oldu.
gördünüz mü?
Oha bu ne?
<chuckles> Abi ben temizim.
Abi bir şey söyleyeyim mi?
Ha.
Bak önceden nasıldı mesela? Önceden de hani rank falan kasılıyordu ya abi.
Evet.
Mesela Orta Doğu giriyorlardı. Hani mesela Orta Doğu sunucuya çekiyorlardı. Avrupa'dan da puan alıyorlardı, tamam mı?
Biliyordum. Bunu biliyorum.
Sonra bunun önüne nasıl geçtiler? Mesela Orta Doğu'ya çekiyorum ya ben.
Hı hı.
Orta Doğu'ya geçtiğim zaman sizler de Orta Doğu'da puan alıyordunuz. Avrupa'ya yansımıyordu sizin puanlarınız, anladın mı?
Anladım.
Burada yansıyor ama değil mi?
Zirve Savaşı'nda bunu yaparlarsa düzelir. Ay yansıyor abi.
Burada yansıyor şu anda. Evet, bunun kaldırılması lazım.
Bak başlatıyorum.
Başlat. Bak şu anda
Gi- Girebiliyoruz bir
Şu an
arkadaşlar maç arıyoruz.
de bayağı oynayacağız.
Şu an bayağı maça giriyoruz abi.
Oha çok saçma bu arada ya.
Saçmalık bu. Of bunu abi ilk gün keşfedecektik.
Harbiden.
Şu an birinciydik. Şu an birinciydik.
Direkt otururduk buraya.
Evet bakın arkadaşlar, görmüş olduğunuz gibi biz şu anda maça girdik.
Aa girdi.
Yani bu gerçekten inanılmaz bir şey. Zaten burada şu anda oynama niyetimiz yok. Size kanıtlamak için girdik. Yani bu ama girim, burada şöyle de bir şey var. Çıktığın anda eksi yiyorsun değil mi?
Evet abi.
Oynayalım abi.
Ya ba bari hiç değilse eksi yememeye çalışalım, öyle söyleyeyim ben size.
Evet, eksi yiyorsun. <chuckles> Evet.
Arkadaşlar çünkü çok büyük emek veriyoruz bu konuya.
Bir şey fark ettin mi?
Ha.
Emülatörüz Asya'da hemen oyun buldu. Demek ki herkes böyle yapıyor şu an.
Yani arkadaşlar biz şu anda Asya sunucusunda emülatör olarak bizim oyuna girmemiz imkansız anasını satayım bak.
<chuckles> İmkansız abi. <chuckles>
İmkansız ya. Like'ları basın arkadaşlar, biz bir eksi yememeye çalışalım hızlıca. Tekrar konuşmaya devam edelim. Abi gerçekten Çinliler var. İsimlere bak. T C Chunka Adako Tailong Oramakoma Buramako
Bu ne abi? Teşkilat mı bunlar?
Bye bye.
Matramasako
Tao là thu giảm cute nè. Tao mới chia tay người yêu.
Aduket.
Foyegeton Alo.
Mày tụi mày nhảy vô hết đây. Tao cần chỗ để xả súng.
<laughs>
Ne ya? Ne oldu?
Oğlum çok komik sesler var. Hello my friend. China. You know Jackie Chan bro? Jackie Chan? What? Oh. Yok bunlar Jackie Chan'i tanımıyor kardeşim. Bun...
Do you know Kim Min Jae?
Hello my friend.
Kim ki? Hello, hello China girl.
Aa kız.
Hello my friend, how are you?
Kim Min Jae, Kim Min Jae.
Gitti oğlum, atladı, kız da atladı. Kim Min-jae?
Ya
Ne oluyor?
Hui Min Son, Hui Min Son.
Kim Min Jae son. Do you mean?
Oğlum Çinli kız vardı Bulut.
Çinli kız mı vardı? Nerede ya?
Yemin ederim. <laughs> Biz bu arada onlarla konuşalım
Gitti abi ya,
Nerede?
derken Lipovka'ya atlıyoruz, farkında mısınız onu?
kaçırdın ya.
Neyse eksi yemeyelim ben arkadaşlar. Ben oyun bulacağını düşünmüyordum. Mobilde bulur. Yani mobilciler normalde yapıyor ya bunu. Ben de mobilcilere direkt yüklüyorum bütün suçu. <laughs> Yani onu demek istemiyorum. Biz emülatörde dostlar çok nadir şeylere girebiliyoruz. Hani size göstermiş olalım derken yanlışlıkla <laughs> girdik. Beklemeye de lobi çekilmez ve eksi de yememek lazım. Emeğimiz boşuna gitmesin. O yüzden eksi yemeyecek şekilde oynamaya çalışalım.
Alan ne?
Yanlışlıkla girmiş olduk, öyle söyleyeyim. Oha, bize kendi...
O.
Bize ülkene dön dedi biliyor musun oyun? Oyun bize
Ya işte abi be ya.
Tabii abi.
oyun bize ülkene dön diyor şu anda.
Dönmem ki.
Ya işte be- benim hissettiklerimi şimdi size hissediyorsunuz.
<laughs> Oğlum sen Almanya'da Avrupa'nın göbeğinde yaşıyorsun. Sen bizden daha iyi yaşıyorsun oğlum, ne anlatıyorsun sen?
Harbiden ha.
Sen ne anlatıyorsun oğlum?
Usta Arapları da o kadar dışlamamak lazım.
Kendini acındırma lan. <chuckles> Bizden daha iyi yaşıyorum.
Para, para birimin euro, market alışverişin yirmi euro gidip haftalık market alışverişi yapabiliyorsun.
Abartma abi ya.
yirmi...
Adam yazın bir ay çalıştı, on bir ay yedi oldu. Neyse.
Sen yazın bir ay çalıştın ve <laughs> her şeyi aldın ama dünyada.
Harbi Allah'ın bir şey kalmadı ama.
Hala alıyorum abi.
Hala
Hâlâ
Hala alıyorum bu arada.
hala alıyor. Oğlum bu ne loot böyle? Buranın lootu arttırılmış oğlum. Bizi Avrupa'da işkence ediyorlar ha. Bir buranın lootu arttırılmış.
Ha, gidelim abi China'ya.
Arkadaşlar gördüğünüz gibi şu an öğlen vakti zirve savaşında takılıyoruz. Yani ben istemezdim bu saat. O ne? A F K. Bedava puan. Bedava puan, bedava puan, bedava puan. Bedava puan arkadaşlar. Ulan çok... Aa var ya. Aklıma ne geldi Bulut biliyor musun? Çok eski zamanlarda bunu çok görürdük böyle A F K.
Ne geldi?
Ona sıkıyorsanız sıkmayın ha. Hani kendini şeyde unutmuş, anladın mı? Uçakta A F K kalmış.
He, uçağın sonuna düşüyordu evet.
Ha böyle hareketsiz düşüyordu.
Hatırladım.
Ulan çok uzun zamandır görmüyordum. Lan nerede?
Ben aldım.
Hayır almadın. Aha.
Canlanmış olabilir. <chuckles>
Aldım abi, aldım.
Oo bir puan bedava.
Alien X arkadaşlar bu abi bir şey <laughs> uzaylı harbiden.
Uzaylı.
Bir şey diyeyim mi Bulut? Çok uzun zamandır böyle bir şey görmüyordum ha. Uçaktan böyle A F K kalmış düşüyor falan böyle birine.
Eskiden çoktu full böyle.
Eskiden çoktu evet.
iki üç takım oluyordu hatta vuruyordum. <chuckles>
Aynen öyle, aynen öyle. Al bir de buradan yak lazım.
A, kız bu galiba.
Ha bu bu kız bu kız bu.
Aa öldürme mesajı.
Evet bana dedi ki.
Of, nasıl nasıl anladım onu?
Bana dedi ki hello my
<laughs>
Abi bana ayarlasanıza.
friend. Bana öyle dedi. Ben dedim ki he, ben ne dedim Bulut?
Hello my kaçırdım ya.
Benim cevabımı söyle.
Ne dedin? Ne dedin?
Hello China girl.
<laughs> O ne abi o?
<laughs>
<chuckles>
Ondan sonra zaten kız gitti.
Ondan sonra cevap vermedi biliyor musun bir daha?
<chuckles> Vermez bence.
Ben öyle dedim.
<chuckles>
Ne var oğlum? Merhaba Çinli kız dedim.
<chuckles> Niye?
Uluslararası
Belki Çinli değildir abi.
Abi.
uluslararası ilişkiler kurmaya çalışıyorum. Aa Asian girl deseydim keşke. Harbiden.
Evet abi.
Biz
Abi ben de uluslararası bir şeyler kurmak istiyorum. Yardım et.
Oğlum Kamil burada benim İngilizce seviyem bu seviyedeyken ben kurarım.
Ne? Abi evlisin abi sen. Ben kurayım.
Benim İngiliz... Ya Kamil e... ya ne alakası var şimdi, insanlarla iletişime geçemeyecek miyim ya? Kız bana dedi ki hello my friend. Ben dedim ki hello China girl. How are you?
Abi o China Girl'ü demeyecektin abi.
Asian girl demem lazım.
Evet.
<laughs> Aa baydılar kızı, baydılar kızı baydılar.
Bunlar alınıyor galiba abi.
Kızım baydılar nerede abi giderim.
Yemin ederim ki baydılar kızı.
Gidelim abi.
Yemin ederim.
Toros var yanımda gidiyorum ben.
Yemin ediyorum gördüm bak.
<chuckles>
Bak bu değil, bu değil. Aa kızın arkadaşı onu bayanı baydı galiba. Aa bak kızı çektiler.
O ne abi? Bayan
Aa
Kızı
bayana.
Ha, sevgilisi bu.
çektiler.
çektiler. Kızı çektiler.
Ha, kız o muydu?
Ben bizce
Ya tüh ya.
Eksi on iki yedi ya.
Gidiyoruz abi Toros'a.
Ta, şey bu arada bu bir, bu bir tahminden ibaret.
Almış. Toros.
Oğlum bir şey soracağım.
Ben duramam daha fazla.
Emülatörden P U B G Mobile olan oynayan Asyalı kız mı olur? <laughs> Gelsin bir de benimle kahvehanede okey oynasın anasını diye.
<chuckles>
<laughs> Prison dolu mudur acaba ya?
Nereye gidiyorsun abi Toros aldın önden? Şey, buggy buggy pardon.
Toros Toros değil. Buggy benim tekli, tekli araba buggy burada. Asya'da oluyor oğlum, bilmiyor musun Asya sunucusunu?
<chuckles> Tamam.
<laughs> Ciddiyim ki.
<chuckles>
<laughs> Arkadaşlar şu anda bizim burada olmamamız gerekiyor, farkındayım. Biz hiç böyle kasmadık.
Gidelim abi.
Biz size göstermek isterken yanlışlıkla girdik.
<unintelligible>
İki tane M dört kıçı var burada. Dikkatinizi çekerim yani. Yanlış anlaşılma olmasın. Hakkınızı yemem yani sizin. Oha üç, bir evde üç tane M dört kıçı çıkması ne alaka peki? Ben size bir şey diyeyim mi? Asyalılara hayat niye bu kadar iyi davranıyor? Biz M dört kıçı bulmak için kıçımızı... Tövbe estağfurullah.
Oo hocam.
Hocam o kadar değil hocam.
Hocam o kadar değil.
Ben size bir şey diyeyim mi beyler? Uzaktan biz kimseyi vuramayız çünkü pingimiz var, biliyorsunuz değil mi?
Evet.
Çok yakın fight.
Yakında da vuramayız abi.
Çok yakın fight atmamız lazım. Ya burada puan kasanlar zaten ne yapıyor arkadaşlar? üç puan, beş puan, on puan için yatıyorlar yani. Çok fight istemiyorlar. Çünkü pingin de oluyor yani açıkçası. Onu da söyleyeyim. Ama mesela Luzi senin var mı pingin?
Var abi.
Ha tamam, senin de var, okey.
Ama V P N açıp girsem belki olmaz.
Oha olur olur. V P N'in
Ama ban yerim.
Oğlum ne alaka?
kendisi zaten şey, şey yapsana.
Olur mu?
V P N'in kendisi zaten şey yapıyor ki ping yapar.
Ha.
Senin oraya gitmen lazım direkt. V P N ne alakası var?
Tabi Asya'ya gitmen. Asya ülkelerinden giriyor olman lazım.
Abi ben size yollasana bizi.
Hadi abi.
Sen zaten Erzurum'da Asya'ya yakın değil misin oğlum?
Bulut abiyle. Bilmem. Yakın mıyım?
<laughs> Şaka yapıyorum ama Asya'ya sen biz,
Coğrafyam yok abi.
Gidelim ya Asya sokak lezzetleri.
bizden
<chuckles>
Bulut abi gitmeyelim ya.
bizden bile.
Ahtapot.
Ahtapot.
Yok.
<laughs> Ahtapot
<laughs>
Yok mu abi Asya'da şey Kara Gaming House?
yiyelim. <laughs>
Ben size bir şey diyeyim, ben Asya ülkelerinden birine gidersem orada hiçbir şey yemem. Her şeyi yiyorlar
Ben yerim.
Ben de yemem.
onlar. Böcek, <laughs> kara böcek falan yiyorlar oğlum onlar.
Ben yerim.
Yanımda götürürüm abi, ben size getiririm her
Abi çiğ
Of ben test ederim her
şeyi.
et falan
şeyi.
Oğlum ha hamam böceği var ya, onu adamlar şey yapıyor.
yiyorlar ya.
Çerez gibi kızartıyor, çekirdek gibi yiyor.
Ben onları denemek istiyorum orada ya.
Sen onları
Ya
Abi ne demek
deneme...
abi.
Ya sen...
istiyorsun yani? İğrenç adamsın ya.
Aa bak Türk Türk Türkleri vurdular lan.
Ya ne olacak, her şeyi denemek lazım.
Bak Türkleri vurdular Çinliler.
Affetmiyorlar abi Türkleri.
E, Türk kardeşim benim gitmiş iki yüz pingde <laughs> oynamaya çalışıyor. Vurulur tabii. <laughs> Arkadaşlar pingimiz şu anda, bakın kameramı kapatayım ben bir. Ping değerlerimizi bir kontrol edin, azıcık kapalı kalsın. Ping bu seviyelerde şeydi. yüz altmıştan yüz altmışın altını hiç görmedik, onu söyleyeyim. Kameramı tekrar açayım, unutmayayım. Pochinki fight'ına gir girelim mi ölümüne, ne olursa olsun.
Hayır.
Hayır abi.
Oğlum <laughs>
<laughs> Eksi yemek istemiyoruz. <chuckles> Gireceğim mi?
Oğlum tamam da yani.
Emin misin? Abi çok çok kötü ping.
Maç sonuna kadar fightlamayacağız mı?
Ping çok
Ping çok kötü.
Aa kız kendini
kötü ama.
Bende yakıt var bu arada.
patlattı.
Oğlum sen niye herkese kız diyorsun? O kız değil ki.
Değil mi?
Yok.
Ya kızsa?
Bende de yakıt var. Ben basayım hatta onu.
Bende de var.
Bende de var. Tamam o zaman uğramıyorum Pochinki'ye. Full gezeceğim. Araba fight'ı atamayız ki. Araba çünkü donup donup gidiyor, biliyor musun? Bak mermiler mi?
O onu da atamayız abi.
Bizim bir ev tutmamız lazım.
Yapamayız.
Yani eks...
Biz pusalım abi.
Aslında arkadaşlar puan almaya niyetimiz yok bu maçta. Eksi yemeyelim yani. Bir şey gösterecekken eksi yemiş olmayalım. Eksi yemeyecek seviyede şu evlerde durabiliriz. Bak bak TikTok videolarına örnek yapayım mı? TikTok videolarına örnek yapıyorum şimdi.
Yap abi.
Benim araba desenim çok güzel. Ha ha ha. Bana fakirim diye güldüler. Bakın aslında bende ne var? Vaa, aptallar siz.
<laughs>
Ne olacak?
<laughs>
<laughs>
Adam TikTok çekti abi bir anda.
Bir dakika short mort attım.
Tamam geldi. Burada duralım.
Burada mı duracağız?
Ha, burada duralım. Sıfır ses duralım burada. Yapacak bir şey yok. Şu arabayı saklayayım. Muhabbet sohbet. Arkadaşlar diyorsanız ki zirve, zirve savaşında insanlar ne yapıyor böyle. Mesela siz normal mesela arkadaşlarınızla normal mi sohbet ediyorsunuz? Bunu oynayanlar normal sohbet etmiyorlar. Bir yeri tutuyorlar önce. Sonra mesela şey işte e, sen ne yaptın iş yerinde falan. Ne yapayım ben de işte okul nasıl geçti falan. Burada bir yandan artı puanlarını alıyorlar. <laughs> Bunu yapanlar nefret ediyor değil mi şu an benden? <laughs>
Ama doğru bir şey.
Ya sizlik bir şey yok beyler bu arada.
Ha, ilk otuz için.
Sizlik bir şey yok abi. Ya oyunun bu açığı kapatması lazım. Ben bunu niye söylüyorum? Çünkü biz de kasıyoruz bunu. Siz bizim hakkımızı yemiş oluyorsunuz yanlışlıkla. Oo pingime bak. iki yüz altmış benim pingim. Arkadaşlar pingime bakın. Kırmızı yanıyor. Bak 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 bak.
O sağda Lamborghini vardı.
Tamam boş ver boş ver.
Aşağıda.
Saklansana.
Ve burada kalacağız.
<laughs>
<laughs>
Burada saklansanıza diye bir info geldi ama.
<chuckles>
Tamam.
Gö gömmeyin kendinizi.
<chuckles>
Abi iki yüz, iki yüz elli pingle benden hiçbir şey beklemeyin ha, ben size söyleyeyim bak. Bu ne abi?
Benden de.
Yapacaksın abi.
Arkadaşlar pingime bakın. Bu ne abi? Böyle şaka mı bu abi?
Yap. Yapacaksın abi.
Siz iki yüz elli pingi olan var mı şu an?
Yok.
Oğlum ben Asya'ya daha mı uzaktayım?
yüz yetmiş.
Ben yukarıda olduğum için mi? Yukarı katta oturduğum için mi? Ben...
Asıl, asıl benim, benim daha uzak olmam lazım abi.
Benim niye iki yüz elli ya?
Ben iki yüz otuz.
Bulut abi senin kaç?
iki yüz elli olunca çok kötü oldu.
Benim yüz yirmi.
Oo, biz Bulut abiyle yakınız abi.
Benim bulut kıp... Bulut o sol alttaki şey var ya, bende kıpkırmızı şu. Aa düzeldi, dur bakayım.
Oha.
iki yüz Aa kıpkırmızı şu an bulut, kıpkırmızı.
İstanbul'da İstanbul'la alakalı olabilir. <chuckles> Daha
Aa.
Abi ben daha uzak Asya'dan, ne alakası var?
uzak.
Lan camları niye kırıyorsun? Camları mı kırma?
Abi sıkarken şey.
Yok yok.
<chuckles>
Sıkmayacağım oğlum. Sıkmaya niyetim mi var sanıyorsun?
Ben sıkmayacağım. Evet tamam o zaman.
Yok.
<chuckles> Yatarım böyle. <laughs>
Ne
<laughs>
Eşek mi adam böyle burada?
yapıyoruz abi ya?
Düşünsene yürüyen adam geçiyor.
Bir, bir kill zaten bakmam ki.
Hiç bakmıyor. <chuckles>
Oğlum bu pingle adam döner beni vurur ki.
Bunun altına giremiyor muyum?
Eksi yer miyiz acaba şu an ölsek ya?
Ne?
Kill olmadığı için bilmiyorum ki abi.
Aa araba. Dur bakayım buraya mı geliyor? İki kişilik araba.
Gelsene abi.
Gelse bile vururuz bunları. İki kişilerdir en fazla. Sürünmeyin bence. Dur bakayım. Sürünme. Ha bak duydun duydun.
Aa, ses geldi.
Sürünme.
Durdu burada galiba.
Orada mı durdu? Oradan bizi görür ki. Beni görür kafam.
Burada durmaz.
Kafamı görür beni. Kay biraz bizi.
Benim ayağımı götürüyor galiba şöyle dur.
<laughs>
O, o böyle sıkıyorlar.
Ha fight diyorlar ya.
Abi.
Oha fight var.
Tamam tamam yesinler birbirlerini. Baydı o. Şu an eksi yer miyiz? Asıl soru o, biliyor musun? Oha birini ezdiler oğlum. Bu Çinliler manyak lan.
Oha birileri. Ne oluyor abi burada?
Bunlar,
<chuckles>
<laughs>
bunlar psikopat abi, biz nereye düştük?
Beni buldular abi.
Çin işkencesi yapıyor.
O adamı izlerkenki ciddiyetini merak ettim şimdi.
Bak ben size bir şey diyeyim mi? Bu tepe herkesi vuruyor, tamam mı? Tepe bizim sert. Ne yapacağız biliyor musunuz? Böyle aynen tepe, tepeyi
Yatarak geç.
Sürecek miyiz?
arkalayacağız. Bak o Tung, Tungne gördün mü? Tehlikeli olan isim Tungne beyler. Çinli imparator bu adam. Bu adamı <laughs> arkasından vurursak bir kra kraliyet ele geçireceğiz.
<chuckles> Çin, Çin'i alırız. <chuckles> Böyle gideceğiz abi.
<laughs> Evet öyle gideceğiz.
<chuckles> Kıyafeti çıkarsam mı ya?
<laughs>
Çok parlıyor.
Evet evet çok parlıyorsun harbiden, biraz çıkart.
Biraz çıkar.
<chuckles> Biraz çıkart.
<laughs>
<chuckles> Biraz çıkar abi.
Çıkart abi ayakkabılarını. Biraz
Bir
Biraz çıkar.
çıkartacağım.
sonraki sezonda görelim de. Aa bak Konichiwa-tan öldü. Bayıldı. Konnichiwa-tan'ı çektiler.
<chuckles>
Alan geldi lan düzlükten yatarak devam. <chuckles> Tabi bunlar yılana alışık, onu ne yapacağız bilmiyorum. <chuckles> Yılan falan yiyor bunlar.
Sokacağız.
<chuckles> Bunlar yılan yiyor abi.
Sokacağız onları.
<chuckles>
Bizim arabayı yalnız fark edip buraya birisi uyanık oluyor olabilir ha.
Evet.
Aha.
Aha. Hazırlanın.
Tam önümüze yılanlı.
Operasyon başlıyor mu abi?
Lan durun oğlum, yavaş oğlum. <laughs> Sakin, daha yeni belirlendi alan.
Abi yat gideceğiz işte.
Ha, orada mı yatacağız, tamam.
Ha.
Ara aslında var ya, arabayla da oynayabiliriz ya.
<chuckles>
Arabamız full.
Yok yok abi. Yok yok.
Yok abi öyle.
Oğlum arabamız full bizim.
Yok abi yok, önümüz dolu.
Olsun abi, biz de fullüz gel.
Sokacak mıyız millet?
<chuckles> Sokacağız abi gel. Aynı anda sıksak ne yapabilir
Adam var şurada.
Bir operasyon var bu.
abi? Onu boş ver.
Onu gördüm. Onu sıkma, onu sıkma, onu sıkma.
Ona sıkma hiç, dağdan devam buradan.
Sollu gel, sollu gel. Lucy sollu gel, seni bug'dan görecek.
Duyacağım abi.
Sollu gel. Natalya'yı vurdular. Oğlum burası çok açık beyler. Çok mantıksız buraya doğru yatmamız. Sağ ge- Ha, en ileri, evet en ileri, en ileri çimene gideceğim.
Çimen var.
Aa, araba gidiyor drop'a.
Ha gitsin o.
Aa, gitmedi.
Drop'a gitmiyor.
Paraşütçü komando.
Gitmedi drop'a.
Vur vur dağcı
Bir operasyon var Bu gece.
Abi tiplere bak Allah aşkına ya, bu ne ya?
Kalkmam ki.
Komando.
<laughs> Silah da alayım da daha güzel gözüküyor.
Full paraşütçü. E, silahla, silahla şey benim çocukluğumdaki asker, oyuncak askerlere benziyorum.
<laughs> Of.
Bir operasyon var bu gece.
Harbiden benziyor sonra.
Bir operasyon var. Arkadaşlar Çin'i fethetmeye gidiyoruz.
Baksana.
Çi, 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 Çin'i fethetmeye
Sağdan soldan araba geçiyor.
Bu adamlar
Abi tiplere bak
gidiyoruz.
ne düşünüyor
Çin'in
ya.
acaba?
bak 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 yirmi altı sıfır dokuz iki bin yirmi dört Çin'in büyük fethi.
Tiplere bak Allah aşkına.
<chuckles>
O gün Delo, Luzi ve Bulut yan yana yatıyorlardı. Çin imparatorları alt taraftalardı.
Bak.
<laughs> Evet evet.
Ya bak solda bak. Yaz, geldi ismi. İmparator galiba.
Abi ben arkada ben varım ya abi, sizin tipleriniz baksana böyle.
<laughs> Mesajı falan.
Her Türk asker doğar. Her Türk asker doğar.
Er, Türk, asker, doğar, doğal.
Her Türk. Oha oğlum ne oluyor?
Aha soldaki fight yavaş yavaş adımları.
Soldaki fayda.
Sola dön.
<laughs>
<laughs>
Oğlum. <laughs> Oğlum çok zevkliymiş lan böyle oyun.
Gidiyor soldaki fight'a gidiyor zaten. Harbiden çok zevkli.
<laughs>
Sen muhabbetine diyorsun yanından. <laughs>
Abi silahı bırak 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 sen.
Her Türk asker doğar, her Türk asker.
Ha? Yol aldım bunu.
Oha birbirlerine girdiler.
Abi açalım aynı anda. Hiç kalkmak yok ama yatarak.
Aynen aynen aynen. Yo yo kalkarız sıkarken ya.
<laughs>
İçinden kalktığımız anda yeminimizi bozmuş gibi davranacağız, tamam mı?
Ben kalkmam.
Aha önümde adam var.
Gelin ulan.
Watch out!
Kalsın o, boş ver.
Ona sıkma, ona sıkma. Sol alt önemli. Sola doğru gel.
Yok sıkmıyorum abi.
Luzi sürekli sağdaki adamlara maillenip durma. <laughs> Bizim sol arkamız var mıdır acaba?
<laughs>
Sağa doğru fetişi var abi.
İşte önümüzden böyle yatan bir takım geliyor, karşılaşıyorlar. Geçiyorlar yanımızdan. <laughs> Umursamıyoruz birbirimize.
<laughs> şey, şey diyor. Selam, selamünaleyküm reis.
<laughs>
Aleykümselam ama siz de Türksünüz değil mi? Pinginiz var.
<laughs>
Gidiyorlar.
<laughs>
Yılda bir gerçekleşen tutulma olur.
Çok komik olur ya.
Bir takım daha yılanlayarak bize gelse çok komik olur abi. Oğlum sol altımız fightlıyordu bizim.
Aha.
Bak sol arkamız var mıdır sizce ya?
İmparator. Sol arkamız vardı, arabayla gitti ama bence yoktur burada.
Ha tamam. Evet ön tarafta da bir araba falan gidiyor.
Ha, mantar var. Şurada, mantar değilmiş orada, pardon. Evmiş de.
Marked a
<laughs>
Aa bak şurada adam var şurada.
location.
Nerede?
Marked a location.
Görebilir ha. Bulut tam infomda.
Ha ama o görmez ya.
Infon nerede?
Bize mi sıkıyor acaba? <laughs>
Yok.
Yo.
Ha solda adam var şurada, onunla fight diyorlar, gördüm.
Marked a location.
İleride adam var.
Tamam. Biz açısı, açılı, açısal olarak beyler hala onlara göstermememiz lazım.
Fena.
Yeni safe zone. O abi yine ileri <laughs> verdi dümdüz gitti. Ne yapacağız?
Şuraya alırız.
Watch out!
Yolda ne yapacağız? Yol geliyorum oraya.
Abi bura şurayla fightladığı için bizi görmez.
Marked a loc.
Sağ
İlgilenmez burayla şu an.
Hızlıca koşabiliriz buraya.
vardı.
Watch out!
Sağ alt vardı.
Koşmayalım. Koşarsak.
Sağ, sağ alt vardı oğlum, o ne olacak?
Gözükme.
Nerede?
En son vardı ya Luzi hani yakında.
Ha Luzi şey yapmıştı. O
Aa o araç
Araç çıkıyor abi
görmez, o piyondur
ne?
evden.
ya.
O araç ne? Sağ alttaki.
O vardı bayağıdır orada abi.
Soldan da araç evden çıktı abi, geliyor.
Geliş, gelişimize gördüm. Ha, araba geliyor buraya.
Aha.
Bakayım.
Sakin. Geçecek önümüz. Aa!
Beni ezecek.
Beni ezdi abi. H S'de biri.
Biden birine.
Nasıl tam içimden denk getirip geçiyorsun o?
Aldım, ikisini de aldım, ikisini de aldım.
Şimdi aldı.
Bir şey soracağım. Nasıl oluyor bu?
Ah.
Uzak sıkıyor. Uzak sıkıyor, uzak sıkıyor. Kavra gel.
yedi tane sisim var. Sis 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 sis.
Alsana beni.
Gel. Sislerini sal abi bana.
Abi bir şey soracağım ya. Ben yatıyorum, nasıl denk getiriyorum?
Bir dakika. Dur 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 dur.
Görmüştür abi.
Görmedi ya.
Seni ver bana.
Sol üst bize bakabilir.
Ne?
Sol üst bakabilir.
Ne yapıyoruz? Plan.
Delo dikkat et. Sol üst. Bu tepemizi alacağız. Önümüzdeki tepeyi alacağız.
Tamam.
Tepeye doğru gidiyorum ben abi.
Korkmuştur o adam bu arada. <laughs> Bak yine gelenler.
Aa görüyorum bak şur şurada adamlar var.
Marked a location.
Direkt yatarım.
Tamam bunlar evle fightlayacak. Bunlar evle fight. Burası çok iyi beyler. Burada yatalım.
Burası da var abi.
Neresi?
Watch out!
Tamam.
O uzak.
Sağ taraf sıkıyor.
K N T'leri de var abi, dikkat et.
Aynen aynen. Bayılmayın beyler. Bayılmayın. Tamam bir şey değil mi?
Ben yattım, benim bayağı maçım.
Alanın en iyi yeri bizde bu arada. Onu söyleyeyim de size.
Evet.
Adamlar K N T, K N T ile bana bakıyorlar.
Ben şurada.
Bak o bagiller var ya, bir ara ufaktan sağa dön.
Marked a location.
Sağa dönmese benim tam üzerime geliyorlardı. Ezeceklerdi. Araba.
Ben de baydım biri.
Ha bir tane daha kaldı.
Watch out!
Ya arabayı vuralım. Balya geçti.
Balyadan bana sıkıyor beyler.
Help!
Abi.
Göz, gözükmüyor
Benimki geldi.
Araba geliyor.
bu tarafa.
Önünüz çok kötü ya alan olarak.
Seni alabilir miyiz?
Yok.
Arkaya araba geldi.
Luzi'ye geldiler abi.
Araba geldi araba. İki.
Watch out!
Oha. Beni çekti burası.
Oh çok iyi.
Oy, helal lan Bulut.
Git var mı abi?
Güzel. Güzel atmışım ha.
üç versus iki.
Sağdan koşabilirsin sağ alanda abi.
Evet sağ alttan koşun, sağ alt.
Help!
Ananı avradını alan.
Ben alamayacağım seni.
Tamam sürün sürün sürünür sana, sürünür sürünür.
Yok abi git git. Alan çok pis vuruyor abi, yok.
Gelemiyor.
Tamam. Sen lootlarını al.
Tut abi onları. Bende bayağı bir sis vardı Bulut abi. Aldın abi bu yine. Oha yine alanı çekti onlara.
Abi alanı da yani.
Oha. Ha, sa
O seni o...
ha farklı takım.
Aa farklı takım. Sana da açı almaya çalışıyor olabilir gerçi.
Ulan soldaki beni biliyor, bunu vurmayacağım ben. Ha bana da çalmaya çalışıyor biraz.
Aa yo yatıyor bak, yatıyor. Çok zamansız yaptım bu işi.
Birisi beni tarayacak şimdi. Drop'a atmayayım şurada durayım.
Kaya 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 kaya. Aa! Aa!
Ah.
Aa canım az, canım az.
Lan pik, pikleri inemiyorum falan.
Ne oluyor abi?
Tamam burası safe Bulut, burası safe, burası safe. Hiç gösterme, hiç bakma, hiç.
Burası iyi evet.
Birbirini yiyorlar. İnşallah diğeri vurur. Abi inanamıyorum şu an.
Beni biliyorlar zaten, aradan sıkıyorum o yüzden.
İnanamıyorum bu yaşanılan şeye ya.
Olaya bak abi.
Şaka gibi.
Ya siz nasıl oradan birbirinizi vuramıyorsunuz? <laughs> Yarım saattir.
<laughs> Evet onlar sabahtan beri birbirini vuramıyor. Beni de onlar vurdu ya. Birbirlerini vurmak yerine.
Aa, safe zone dışında mal.
H S'ydi. H S'ydi bu arada.
Aa, buggy de yanında patladı. Canı bir onun. Aa, onu vurdu Bulut.
Aa canı yok.
O onu vurdu. Canı bir. bir versus bir kaldınız.
Canı bir H S'ydi benden de, evet.
Can basıyor şu an. Son safe zone'muş bu. Kitini
Oo.
Oha.
bas, kitini bas, kitini bas. Ağacı, ağacı, ağaca yönel, ağaca yönel. Evet, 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 kapat, kapat.
Açısını kapat.
Evet, evet, evet. Çok iyisin, çok iyisin, çok iyisin. Buraya bomba deneyebilir. Bombası olmaya da bilir. Çok harcadı bomba o.
Aa yatıyor. Yat, yatmıyor mu ya?
Yok.
Açıkta var.
<laughs>
Ah
Ya
Ölmedi.
be.
oğlum, oğlum
İlkten ölmedi.
Çok vurdum.
avantaj sende, geri çık. Sonra o böyle iyice heyecanlansın.
Ama çok vurdum.
Bir tane daha vur, bir tane daha. Adamın cover noktası yok ki.
Abi çok vurdum ama işte. Ben cover yok diye çıktım da ölmedi.
Enti, enti, enti.
Canını göremiyor muyum yeni tekrar desem?
Bu bana arkadaşlar zıplayarak mı sıkıyordu, ben onu merak ettim. Öyle bir tekrarıma bakacağım.
Canı gözüküyor değil mi şeyde?
Gözüküyordu abi.
Bu son ana kadar arabayla beklemiş beklemiş, tamam mı? Tam ben aşağı inerken buraya geçiyor. Burada farklı bir takım var. Buradan beni vuruyor ya. Bakayım. Nasıl vuruyor? Zıplayarak vuruyor galiba. Ha, şeye çıkarak vuruyor.
Abi.
Ben, ben çok açık kalmışım buna. Arkası da buna bakmamış. Efendim.
Bak canına S S atacağım adam.
Ne kadarmış lan canı?
Bak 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 atıyorum.
Neyse, eksi yemedik Allah'tan arkadaşlar. Zaten size girilebildiğini göstermek için yanlışlıkla girip eksi yememek için buraları, konuyu buraya getirdiğimiz bir e, şeydi.
Attım bak. Cana bak.
Evet ama bu sen hatalısın biliyor musun?
Ya çok rahat vururum dedim de ping, pingten pingi unuttum ya.
İşte senin ona eziyet olman lazımdı. Onun istediğini yaptın sen pik vererek. Harbiden canı çok azmış.
Doğru.
Boost'unu da fulllemiş, görüyor musun?
Fullemiş her şeyine. Bende boost mus hiçbir şey yok.
Arkadaşlar Çinlileri
Bak benim canım full olsa alıyormuşum.
Çin'i fethetmek üzereydik ki dostlar, maalesef olmadı.
Son anda edemedik.
Ama çok bence aşırı keyifli bir videoydu.
<laughs>
Umarım bir an önce kaldırılır dostlar. Kaldırılması için ee, zaten şu anda bizim haykırışımız, onu söyleyeyim. Sizleri seviyorum. Yarın tekrar görüşmek üzere. Bay bay. Çıkmadan like atmayı unutmayın.